Cenk etmek isteyenlere gangbang. Metropolde ışıklar gözünü alacak renk renk. Dipnot uyuşturucu beynindeki flashback. Teşkilata hoş geldin demek eli boş geldin eşek. Zevkten değil ama denklem çözümü tek. Gece deme gündüz deme sote bir yere kenara çek. Rap en az senin kadar benim kadar gerçek. Sound check, mic check, olmadıysa bomb check. Flowlarımın arasında ağ tutar iki bebek. Biri piç biri hiç, hiçe hiçe fikon bitch. O zaman devam devam durma hadi dik iç. Seni de siktik tik tik digital witch. USA'de pompacı, savaş ay gibi kolpacı. Sağ baştan say bakalım I am the bombacı. Alexander Mel, Kalaşnikov kazak öğren bacı. Siz rap patlamaz Ortaköy'de torbacı.
Yürek siper alır her darbeye, yine bir asker düşer karneye. Cash bir de King deli gibi teybe, beat'i dayar arkadan moral partre. Yürek siper alır her darbeye, yine bir asker düşer karneye. Cash bir de King deli gibi teybe, beat'i dayar arkadan moral partre. Bizi dinle kulakta kulaklık, seni dinlediysem bil ki kul hakkı. Yine ben yeniden sesi kontrol et, geliyorum hardcore king bu Türkçe rap. Adımı kazı kazı sokaklara yazı bir de bu çete değil moruk sanki El Kaide. Bence boşa demo, bence boşa denemen, patlatırım arabanı günaydın demeden. Getirsen de bu şehire Jedi Mind Tricks, giremezsin gözüme yedin al this. Old school gangbang herkes eskiyor, soğudum piyasadan oldum Eskimo. Karanlıksa korkun karanlıkta ruhun, canına bedel olur oğlum tek bir kurşun. Boş yere konuşun lan, bir ayakkabı firmasından daha çok topuk yapıyorsun. Yürek siper alır her darbeye, yine bir asker düşer karneye. Cash bir de King deli gibi teybe, beat'i dayar arkadan moral partre. Yürek siper alır her darbeye, yine bir asker düşer karneye. Cash bir de King deli gibi teybe, beat'i dayar arkadan moral partre.